Matematik Hamleleri 1 kitabı, test 137, birinci soru. Şekilde verilen mermer blokların boyları A, B ve C santim. Bunların toplamı 60. Yani A artı B artı C eşit 60. Bu verilmiş. A artı B 35'miş. Şimdi A ile B'nin toplamı 35. Bu 35'i bu tarafa atar 60'tan çıkarırsanız C'nin değerini 25 olarak bulursunuz. B artı C 45. B ile C'nin toplamı 45. 45'i bu tarafa atın. 60 eksi 45 15. Yani A'nın değeri de 15. Peki A ile C'nin toplamı 25, 15, 40. Şu 40'ı bu tarafa atarsanız B'nin değerini de 20 olarak bulursunuz. Tamam. Şimdi mermer blokların fiyatları boylarıyla doğru orantılıymış. Yani biraz yer açalım şuradan. Evet. A'nın fiyatı 15K, B'nin fiyatı 20K ve C'nin fiyatı 25K. Bunların toplamı da 600 TL imiş. Zaten şu üçünün toplamı 60'tı. Yani 15, 20, 35, 25 daha 60K eşit 600. 60'a bölünce K eşit 10. Diyor ki en uzun blok. En uzunu 20, 15, 25 C. C'nin değeri de 25K idi. K yerine 10 yazınca 250. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuza bakalım. Diyor ki A artı 1 sayısı 50 ile 70 ile doğru orantılı. Tamam. A artı 1'in yerine o halde 50K diyelim. B eksi 1'e 70K diyelim. Ve C artı 2'ye de 30K diyelim. Şu artı 1'i buraya eksi olarak, eksi 1'i artı olarak, artı 2'yi de eksi olarak atalım. Diyor ki A artı B 36. A ile B'yi toplayalım. Yani şu ikisini. 50, 70, 120K, eksi 1 ile artı 1 gitti zaten. Eşit 36'ymış. Yani K'nın değeri 36 bölü 120. C isteniyor. C dediğimiz 30K eksi 2. K yerine 36 bölü 120'yi yazdık. Bir de eksi 2 var. Şunlar sadeleşirse 4. 4 ile 36'yı sadeleştirelim. 9. 9 eksi 2, 7. D seçeneği doğru cevabımız. Üçüncü sorumuza bakalım. Şimdi A çarpı B 10 verilmiş. Onu yazalım.
Şuradan içler dışlar çarpımı yaparsak A çarpı C de 3 kere 2 6 verilmiş. Diyor ki A ile B ters orantılıdır. Şimdi bakın A ile B'nin çarpımları sabit. Dolayısıyla ters orantılıdır. Yani doğru. Mesela şöyle diyelim ki A'ya 2, B'ye 5 verin. 2 ile 5'in çarpımı 10. A'yı artırırsanız, yani A'yı mesela 10 yaparsanız B'yi azaltmalısınız. B'yi 1 yapmalısınız ki 10 ile 1'in çarpımı yine 10 olsun. Yani iki terim arasında ters orantı varsa biri artarken diğeri azalıyor. Doğru orantı varsa biri artarken diğeri de azalır, diğeri de artar. Ama özetle şöyle diyoruz. Çarpımları sabitse ters orantılı, bölümleri sabitse doğru orantılı. İkincisine bakalım. A ile C ters orantılı. Evet, A ile C'nin çarpımı sabit. Doğru. B ile C doğru orantılı. Şimdi taraf tarafa bölelim. A'lar gitsin. B bölü C. 2'ye bölünce 5 bölü 3. Yani B ile C'nin bölümü sabit. 5 bölü 3 sabit sayısına eşit. Dolayısıyla bu da doğru. İfadelerden hangileri doğrudur? 1, 2 ve 3. Tekrar söyleyelim. Mesela X ile Y'nin çarpımı 5 olsun. Tamam, bunlar ters orantılı. İşte X ile Z'nin bölümü 3 olsun. Bunlar da doğru orantılı. Mesela şöyle bir şeyde X çarpı Y bölü Z. Ne deriz burada? X ile Y eğer bu bir sayıya eşitse, mesela 10'a eşitse X ile Y ters orantılıdır. X ile Z doğru orantılıdır. Y ile Z doğru orantılıdır deriz. Peki dördüncü sorumuza bakalım. A artı 1 sayısı B eksi 3 ile doğru orantılı. Yani bölümleri sabit. A artı 1 bölü B eksi 3. Bölümleri sabit bunun. Peki. A 11 iken A yerine 11 yazın 12. B 6, B yerine 6 yazın 3. İşte o sabit sayı da bu 4 aslında. Devam edelim. A 19 iken 19 yazın 20. B kaçtır? Bunu aynen B eksi 3 olarak yazalım. Şimdi 12 bölü 3 ne olur? 4 eşit 20 bölü B eksi 3. Paydası 1 olsun. İçler dışlar çarpımı yapalım. 4 çarpı B eksi 3 eşit 20. 4'e bölelim 5. Burada B kalsın. Eksi 3'ü artı olarak atarsak 8. B'nin değeri 8. Cevabımız D seçeneği. Sırada 5. sorumuz var. Bir sitenin A, B, C bloklarında bulunan daire sayıları sırasıyla 5, 7 ve 11 ile doğru orantılı.
5K, 7K, 11K diyeceğiz. Bu 3 blokta bulunan toplam daire sayısı 75'ten fazla. Üçünün toplamı büyükmüş 75. 5, 7, 12, 11 ile topla 23. 23K'nın 75'ten büyük olması gerekiyor. Mesela siz K yerine 3 yazsanız 23 çarpı 3 69 olmaz. En az 4 yazmak zorundasınız. A blokta en az kaç daire vardır? O 5K ile orantılıydı. K'yı en az 4 alabiliyoruz. 5 çarpı 4 20. Cevabımız B seçeneği. Altıncı sorumuza bakalım. Şekilde verilen A, B ve C kaplarının hacimleri sırasıyla 3 ve 5 ile doğru. Yani 3K, 5K, 2 ile ters orantılıdır. K bölü 2. Şimdi bu şekilde devam edebiliriz ama kesirlerle uğraşmayalım. Şunların hepsini 2 ile çarpalım. 6K, 10K ve K oldu. Peki. Kapların her biri eş bölmelere ayrılarak ölçeklendirilmiş. Tamam. Şimdi 6K diyor. 3 parçaya 2K, 2K, 2K diyebilirim. 10K demiş. 4'e bölmüş. 2,5K yok. 4'e bölünecek bir şekilde. Bunu ben 2 ile çarpayım mesela. 12K, 20K, bu da 2K oldu. Tamam, şimdi 20 4'e bölünüyor. Şuna bakalım. 1, 2, 3, 4. Bu da 4'e bölünmez. Yani küsuratla kesirle uğraşmamak için bir daha 2 ile çarpalım. 24K, 40K ve 2 ile çarpınca 4K. Tamam. Buna göre A ve B kaplarında bulunan toplam su miktarının. Şimdi bakın bu 3 parça ve 24K. Demek ki her biri 24'ü 3'e bölün 8. Her biri 8K. 8K burada var. 8K da burada var. Buraya bakalım. 1, 2, 3, 4. 40K. 40'ı 4'e bölün 10. Demek ki her parça 10. Şuraya bakalım. 4K imiş. 1, 2, 3, 4. Her birinin değeri 4K. 4'e bölün 1. Yani her birinin değeri K burada. K, K ve K. Tamam. Şimdi ne isteniyor bizden? A ve B kaplarında bulunan toplam su miktarını. A ve B'de bulunan toplam su miktarı. 8, 8, 16, 10 daha 26. 26K bölü C kabında bulunan su miktarını. C kabındaki de 3. 3K. K'lar gider. 26 bölü 3. C seçeneği cevabımız. 7. sorumuza bakalım.
A sayısı 11 bölü 4 ile B sayısı 11 bölü 5 ile doğru orantılı. Şimdi bakın şu A, şu B. Buna 11K bölü 4 diyelim. Buna da 11K bölü 5 diyelim. Şimdi ikisinde de 11 olduğu için bu 11'ler atalım. Yani şu K bölü 4, bu da K bölü 5. Kesirle de uğraşmayalım. 4 ile 5'in ortak katı 20 ile çarpalım. Burası 5K olur. Burası da 4K olur. Yani A'nın değeri 5K, B'nin değeri 4K. 2A artı 3B yazalım buraya. 2 çarpı A. A dediğimiz 5K artı 3B. 3 çarpı B dediğimiz 4K eşit 66. Şurası 10K, burası 12K, 22K 66, 22'ye bölün K, 22'ye bölün 3. A kaçtır diyor. A 5'ti. 5 çarpı 3 yani 5K 5 çarpı 3 15. Cevabımız C seçeneği. Ne diyor burada? A sayısı 1 bölü 3 ile B sayısı 1 bölü 5 ile ters orantılı. Tamam. A sayısı 1 bölü 3 ile ters orantılıysa K bölü 1 bölü 3. Bu da K bölü 1 bölü 5. Zaten şu 1 bölü 3'ü ters çevirip çarptığınızda bu 3K olur. Bu da 5K olur. Yani bu A'nın değeri, bu da B'nin değeri. 2A artı B. 2 çarpı A. A dediğimiz 3K artı B. B dediğimizde 5K eşit 22. 6K 5K 11K 22'den 11'e bölünce K'nın değeri 2. B kaçtır diyor. B de 5K'ydı. K yerine 2 yazınca 5 kere 2 10. Cevabımız B seçeneği. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.